Ne oluyor?
Korkma, düzelir şimdi.
Çalışmıyor mu? Çalıştır lütfen.
Tamam deniyorum, bir sakin ol.
Bir şey yap ne olur. Nefes alamıyorum. Çıkar beni buradan.
Sakin ol. Birazdan düzelecek.
Hayır hayır. Ben nefes alamıyorum. Ben, ben karanlıkta, kapalı yerde duramam. Çok korkarım. Çıkar beni lütfen.
Yardım çağıracağım.
Çekmiyor mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Kurtarın bizi. İmdat!
Boşuna nefesini tüketiyorsun. Öğlen saati kimse yok binada. Gel.
Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan? Nefes alamıyorum.
Tamam sakin ol, geçecek. Ben buradayım. Geçti. Bana bak. Gözlerime bak. Derin nefes al şimdi. Nefes ver. Sakinleş. Birazdan buradan çıkacağız. Sakin ol. Tamam. Sakin.
Tamam. Tamam.